Ben de kasap bir ailenin çocuğu olarak şimdi şu son aylardaki etin tırmanışına hayretler içinde izliyorum. Bunu tabii ki bu etin artışından ne bizim kasap esnafımız ne de vatandaşların memnun olmadığını son zamanlarda gözlüyoruz. Biz daha evvelki konuşmalarımızda siz de şahitsiniz ki basın mensubu arkadaşlarla görüştüğümüzde tarım olmazsa ülkemizin olmayacağını, bizim geçim kaynağımızın bu tarafların hayvancılıktan <clears throat> kaynaklandığını daha evvel belirtmiştik. Demiştik ki biz kendi ürettiğimizi kendimiz tüketelim. Şimdi hepimizin de gördüğü gibi son birkaç yıldır köylerde aşırı derecede bir boşalma oldu. Bunun neticesinde insanlar büyük şehirlere göç etti. Bu hal böyle olunca hayvancılık tabii ki bizim bu civarda biraz gevşedi. Gevşeyince de fiyatların artması tabii ki, yem fiyatlarının artması, aşırı derecede hayvancılıkla ilgili kalemlerin aşırı derecede yükselmesi ve bu işten en önemlisi de bu işten ilgilenen köylünün hayvancılığı bırakması münasebetiyle hayvancılık şimdi şu anda Türkiye'de tekelleşmiş gibi gözüküyor. Bu da belli bir kesimin elinde kaldı. Mesela biz yıllarca Niksar'dan, Turhal'dan, Tokat'tan, Aybastı'dan, hatta Akkuş'tan ve Tekkiraz'dan kasaplık hayvanlarımızı dükkanlarımıza temin ederdik. Şimdi ben müşahede ediyoruz, şimdi arkadaşlarla görüşüyoruz, bakıyoruz. Niksar, Turhal, Tokat gibi hayvancılığın merkezi olan yerlerde dahi bizim tanıdığımız, eski bildiğimiz hayvancılıkla uğraşan arkadaşlarımız bu mesleği daha yani yetiştiremez, güçleri yetemez hale geldi. Haliyle de büyük firmalar bu işe el attı. Onlar da tabii ki bizim ufak esnafımızın büyük firmalara ulaşma şansı yok. Ve etin fiyatı domino taşı gibi bu haliyle, bu dediğim sebeplerden dolayı domino taşı gibi birbirini tetikleyerek şimdi şu anda fiyat erişilemez bir hale geldi ve de erişilemeyeceğini de ben şu anda tahmin ediyorum. Bir de önümüzde kurban ayları var biliyorsunuz. Yalnız ne gariptir ki Türkiye'de 3-4 aydır diğer gıda fiyatları yerinde saymasına rağmen etin fiyatının aşırı derecede yükselmesi Sebebi bu benim sebebinin altında bu benim saydığım nedenlerin olduğunu ben müşahede ediyorum. Yani inşallah bu bizim görevimiz değil. Tabii ki bu siyasetçilerin görevi. Tarımla ilgilendirmek, tekrar eskisi gibi bizim bu yöremizi tarıma yönlendirmek, siyasetçilerin tarım politikalarıyla alakalı. Onlar da bizim dediklerimizi inşallah duyarlar. Onlar da bunun artık bu şekilde olacağını hesap ederler ki bizim dediklerimize gelir. Yalnız etin fiyatı gerçekten şimdi şu anda durdurulamıyor. Bunun çaresi dışarıdan ithalat değil tabii ki. Bunun tek bir çaresi var. Köylüye destek olup, çiftçiye destek olup hayvancılıkta ve tarımda eski günlerimize dönmemizden geçer bizim bu fiyat yükselişlerinden kurtulmamız. Siyaset kurumu tarım politikaları düzgün yönetebilse herhalde bu tarımla alakalı bu aşırı derecede fiyatların olmayacağını daha evvel de belirttim. Çok da fazla bu işin üzerine konuşmaya gerek yok. Tarım desteklenmeli. Tek şartı bu.